AKINSOFT Wolvox Erp programı Özel Ayarlar, Stok Ayarlar sekmesi. Stok listesi alanından stok listesi yazdırma bölümünde stok resimlerinin de çekilmesini istiyorsanız ilgili alanı işaretleyebilirsiniz. Stok listesini Excel'e aktarırken kullanılacak bir şifre belirlemek istiyorsanız bu alandan şifre belirleyebilir. Eğer herhangi bir şifre girilmez ise normal bir şekilde Excel'e aktarma işlemini yapabilirsiniz. Paket tanımları alanından paket tanımlarını eğer fatura ve benzeri modüllerde aktarırken bir miktar sorulmasını istiyorsanız ilgili alanı işaretleyebilir. Paket tanımları stok hareketleri sıralaması alanından eğer eklemiş olduğunuz paketin içerisindeki stokları stok kodu veya stok adına göre bir sıralamasını istiyorsanız bu alandan seçim yapabilirsiniz. Hızlı satış miktar çarpan karakterini bu alandan belirleyebilirsiniz. Burada belirlemiş olduğunuz miktar çarpan karakteri hızlı satışta örneğin 5 yıldız barkodu okuttuğunuzda otomatik olarak 5 miktar aktarımını sağlayacaktır. İlgili soru işaretine tıklayarak da ilgili detaya ulaşabilirsiniz. Hızlı stok tanımından sonra miktar sorulmasını istiyorsanız ilgili alanı işaretleyebilir. Fatura, irsaliye ve benzeri bölümlerde yeni stok kartı oluşturma penceresinde stok tanımları ekranı mı açılacak yoksa hızlı stok tanımları mı bu alandan seçim yapıp kaydedebilirsiniz.